22. Gün. İsa, öğrencilerinin önünde bu kitapta yazılı olmayan başka birçok doğaüstü belirti gerçekleştirdi. Ne var ki yazılanlar, İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Yuhanna 20, 30, 31. Aramızda kilisede büyümüş ve imanımızın büyük doktrinlerini uykumuzda bile tekrar edebilecek olup, yine de elçilerin inanç bildirgesinde esneyip uyuklayabilenlerimiz var ve yürekten hissediyorum ki ezelde babadan çıkan, Tanrı'nın görkemini yansıtan, onun görünümü olan, aracılığıyla her şeyin yaratıldığı ve güçlü sözüyle tüm evreni ayakta tutan Tanrıoğlu'nun bizde tekrar huşu, korku ve hayret yaratması için bir şey yapılması gerekiyor. Şu ana kadar yazılmış olan her türlü masalı, gizem gerilim romanını, hayalet öyküsünü okuyabilirsiniz. Ve Tanrıoğlu'nun beden alma hikayesi kadar şaşırtıcı, ilginç, garip ve muhteşem olan başka bir şey bulamazsınız. Ne kadar da ölüyüz. Senin görkemin ve hikayen karşısında nasıl da duyarsız ve hissiziz ey Tanrı. Kim bilir kaç kez tövbe edip şöyle demem gerekti. Tanrım, İnsanların uydurduğu hikayeler bende senin gerçek hikayenden daha fazla duyguya, huşuya, hayrete, hayranlığa ve sevince neden olduğu için üzgünüm. Belki de günümüzün uzay filmleri en azından bize şu anlamda bir iyilik yapabiliyorlar. Sonsuz Tanrı'yı, Mesih'in kozmik görkemini ve Nasıralı İsa'da onlarla bizim aramızda olan canlı irtibatı düşünürken nadiren hissettiğimiz hayret, huşu ve şaşkınlık duygularını aslında gerçekten hissedebiliyor olduğumuzu bize gösteriyor ve bizi alçaltıp tövbeye getirebiliyorlar. İsa, bunun için dünyaya geldim dediğinde aslında bugüne dek okuduğunuz herhangi bir bilim kurguda geçen bir replik kadar çılgınca, garip ve ilginç bir şey söylemiştir. Tüm yüreğimle gerçekten şu şekilde dua ediyorum. Tanrı'nın ruhu benim üzerime ve sizin üzerinize tüm şiddetiyle insin. Kutsal ruh korkutucu bir biçimde yaşantıma nüfuz etsin ve Tanrı'nın hayal edilemez gerçekliğine beni uyandırsın. Bugünlerin birinde bir şimşek çakıp gökyüzünü güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar dolduracak ve insanoğlu güçlü melekleriyle birlikte bulutlarda alev içerisinde görünecek. Biz de onu açık bir biçimde göreceğiz ve korkudan ya da coşkun bir heyecandan kaynaklı olarak titreyecek ve nasıl bunca süredir kafamızda öylesine evcil, zararsız bir Mesih'le yaşamımızı sürdürmeyi tercih ettiğimize hayret edeceğiz. Bu şeyler tüm kutsal kitap iman edelim diye yazıldı. Bu mucize karşısında İsa Mesih'in dünyaya gelen Tanrı oğlu olduğu gerçeği karşısında şaşkına düşelim ve ayılalım diye yazıldı.